Almanya'da salı sabahı 5 eyalette eş zamanlı düzenlenen operasyonlarda çok sayıda kaçak Suriyeli yakalandı. Güvenlik birimlerinden Alman haber ajansı DP'ye yapılan açıklamada, operasyonlarda kaçak Suriyelileri yasa dışı yollardan Almanya'ya getirdiklerinden kuşkulanılan 3'ü kadın 5 şüphelinin de tutuklandığı bildirildi. Açıklamada şüpheli 5 kişinin Suriye uyruklu oldukları ifade edildi. Polis sözcüsü Jörg Martinsen, tutuklanan 5 kişinin aynı aileye mensup olduklarını ve Almanya'da sığınmacı olarak bulunduklarını kaydetti. Sözcü organize suç örgütü mensubu şüphelilerinin 100'den fazla Suriyeliyi yasa dışı yollarla Almanya'ya getirmekte suçlandıklarına işaret etti. Haklarında tutuklama kararı olmayan 5 şüphelinin daha bulunduğu belirtildi. Bu kişilerin de Suriye uyruklu oldukları ve aralarında aile bağı bulunduğu bildirildi. Çete halinde insan kaçakçılığı yapmak ve kara para aklamakla suçlanan şahısların kaçak göçmenlerden 3000 ile 7000 euro arasında değişen ücret aldıkları belirtildi. Şüphelilerin yasadışı kazançlarını aklamak amacıyla sığınmacılardan tahsil ettikleri paralarla altın takılar satın aldıkları da vurgulandı. Frankfurt Havalimanı'nda konuştu. Federal Polis Biriminden yapılan açıklamada ise baskınlarda 350'den fazla polisin görev yaptığı belirtildi. 2022'nin başlarında başlayan soruşturmalara göre, kaçak Suriyeliler önce Yunanistan üzerinden, kısmen uçaklarla, daha sonra Balkan rotası olarak adlandırılan güzergahtan yaya, otomobille veya kamyonlarla Almanya'ya ulaştırıldığı ifade edildi. Baskınlar sırasında cep telefonları ve dizüstü bilgisayarların yanı sıra insan kaçakçılığında kullanıldığından şüphelenilen bir otomobile el konuldu. Elektronik cihazların ileri soruşturmalar için uzmanlar tarafından analiz edileceği belirtilirken, şüphelilerin mal varlıklarının da inceleneceği kaydedildi.